Birbirimiz için uygun değiliz desene. Benim kafamdaki düşündüğüm kişi sen değilmişsin desene. Ben seni yanlış tanımışım desene. Bizden olmaz desene. Bu. Olay bu.
Biz denk değiliz öyle mi?
Öyle. Yalan mı?
Değil. Bir de neydi? İnsan dengiyle mutlu olur diyordun değil mi?
Aynen öyle.
Ne iş yapıyorsunuz?
Evet. Ben seyyar satıcıyım. Fırça falan satıyorum. İşte Türkiye'nin her yerini geziyorum. Fırça satarak geçimimi sağlıyorum. Nasıl geçiniyorsun diyecekseniz. Hani ben kahvelere falan giriyorum Armağan abim. İşte beni tanıdıkları için ben 15 yıldır bu işi yapıyorum. Giriyorum işte İstanbul olsun, Ankara olsun, Bursa olsun, Eskişehir olsun, Yalova olsun, Türkiye'nin her yerine yani. Güneyinden, kuzeyinden, batısından her yere gidiyorum. Beni görüyorlar, Ahmet hoş geldin diyorlar. Yine mi geldin? Evet. İşte şarkı söyle yine senden fırça alalım diyorlar. Ben de kahvedekilerine şarkı söylüyorum ve benden fırça alıyorlar. Hepsi bu. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atma. Kaderimi kıymetimi sana olan sevgimi bilmedim bileceğin yok. Ah, yalancı dostlar.
Yorgunluğunun sebebini merak ettik.
Ya buraya gelebilmek için 2 gün işte ağır çalışmak zorunda kaldım izin için, o yüzden işte.
Ne zaman geldin?
Bu sabah.
Sen hep mücadele ediyorsun değil mi? Küçüklükten beri. 11 yaşından beri bulaşık yıkadığım için ben de.
Şefim, ayaklarımızın üstünde biz durmazsak kimse bizi ayağımızın üstünde tutmaz.
Sana hiç kimse bir şey diyemez. Her ağlayan adam acizliğinden ağlamaz. Yaşadığı hikayeden dolayı ağlar. Bazen ağlamak dik duruştur.
Kaç yaşındasın Gizem?
10.
Allah seni bağışlasın. Seni saliha etsin.
Hocam benim annem babam ayrı, ben halama anne, enişteme baba diyorum. Günah mıdır?
Siz de bir de neyi gördüm biliyor musun? Sırf hayata gıcıklık olsun diye sırıtmak da böyle bir şeydir. Dik duruş.
Her türlü zorluğa rağmen gülebilmeyi unutmuyorum.
İşte onu söylemeye çalışıyorum.
Düzeltmediysen şunu aklının bir kenarına yaz. Zamanla hiçbir şey düzelmez. Ancak düzeltmeye karar verirsen zamanla düzelebilir. Tohumu attın, hemen meyve vermez. Zamana muhtaçtır. Ama tohumu atmadan zaman geçse bir işe yarar mı?
Seyrettiniz mi MasterChef'i daha önce?
MasterChef'i geçen yıl devamlı izliyordum. Eşim de son zamanlarda bayağı izliyordu. 2 hafta, 3 hafta falan izleyebildi. Eşim kanser hastasıydı, vefat etti.
Her zaman arıyorum. Yani yokluğu beni gerçekten etkiliyor zaman zaman.
Ben de buraya katılacağım diye söylemiştim. O da akılım hiç seni oraya alırlar mı demişti. Yani.
Alırlar komutanım, alırlar.
Sizin derdiniz ne be yavrum? Herkesin bir derdi var içinde ama sizin derdiniz büyük belli. Dünyaya gülerek gelen var mı ki? Zaten doğarken ağladık hepimiz. Niye ağladık?
Niye ağladık be Servet abi?
Böyle bir dünyaya geldik diye belki de.
Çok sevmeme rağmen terk ettim. Terk ettikten sonra gittim günlerce ağladım, aylarca, belki yıllarca ağladım. Unutuncaya kadar ağladım ama ben başardım, unuttum hepsini birden.
Eşini hiç mi kıskanmazsın?
Gözümden, nefesimden, saçımdan, kendi elimden kıskanırım. Bir kadın istediği insanla görüşebilir, bir erkekle görüşebilir. İstediği mesleği seçebilir, istediği arkadaşıyla görüşebilir. Beni aldatacaksa kendisini aldatır, başkasını aldatmaz.
Yemek nerede?
Şef hata benim.
Ben neyi tadacağım oğlum? Söyle bana, buradan neyi tadayım? Eğer burada çok iddialı bir MasterChef adayı varsa, biz de buna inanıyorsak ve sen buradaysan, bu MasterChef adayının benim önüme tadacak yemek getirmesi lazım mı? Yesem diğer jüriye yemek kalmayacak.
Benim orada gerçekten başka bir fikir vardı şef. Ama yapamadım.
Neden?
Yapamadım şef, yaktım yani.
Bu kadar mutfağı bilmenizin nedeni öğretmenlik öncesi bir mutfak geçmişiniz mi var, meraklı mısınız?
10 yaşında annem hastaydı, diyalize giriyordu. Onun diyet yemeklerini ben yapıyordum, yapacak kimse yoktu. Hatta o mutlu olsun diye onunla birlikte tuzsuz yemekleri yiyordum çok güzel diye. Çünkü yemek istemiyordu, ağlıyordu. Daha sonra 17 yaşında evlendirildim. Hiç tanımadığım biriyle, biraz uzun hikaye.
Nasıl oldu bu iş?
Anne babam hayatta olmayınca biraz ailevi sıkıntılardan dolayı öyle söyleyeyim.
Ama iyi ki de evlenmişim şefim. Şimdi 25 yaşında kızım var. 19 yaşında bir de oğlum var. Üçümüz çok mutlu bir şekilde yaşıyoruz. Babaları rahmetli oldu.
Hedeflerin nedir?
MasterChef'i ben 2011 yılında 13 yaşındayken annemle beraber izliyordum. Annem o zamanlar şeflik planları, hedefleri vardı. Ufak tatsız olarak bir kanser hastalığına yakalandı. O hayalini gerçekleştiremedi.
Geçmiş olsun.
Benim çok gerçekleştirmemi istedi.
Annenin hayalini mi gerçekleştirdin?
Evet, annemin hayalini gerçekleştirmek için girdim.
Sen Bıyık Kokusu İstanbul. Evet komutanım. İstanbullu. Öldün sen. Sevgilin var mı İstanbullu? Var komutanım. Yok artık. Hayırlısıysa başka biriyle evlenecek artık. Kim taşıyacak yavrum fotoğrafını cenazende? Kardeşin var mı? Var komutanım. İyi. Ona taşıtırlar. Baban sigara içiyor mu? İçmiyor komutanım. İçecek. Kanser olacak senin yüzünden. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? 2 dakika, ne 2 dakikası? 45 saniyeliğine kahraman olursunuz. Çıkar süslü püslü bir karı, hüzünlü bir sesle anlatır. Kahramanca mı savaştınız? Ha? Öyle mi öldünüz? Hayır. Bu adam uyudu diye öldünüz. Uyursan ölürsün.
Kokunu özlüyordum ya. İçime çekiyordum. Başına kötü bir şey gelmeyecek diye hayal ediyordum. Ben senin gölgene bile razıydım yani. Ama sen hep karanlıkta durduğun için gölgen bile düşmedi üzerimize. Anne, ben beceremiyorum. Yok, ben güçlü değilim. Ben yapamıyorum. Ben yapamıyorum.
Kalbim yaralı.
Senin için bir yabancıyım biliyorum. Bazen denk gelirse aynı kitabı okuduğum bir adamım. Senin gördüğün bu. Ama ben bundan çok daha fazlasını gördüm sende.
Kendimi gördüm. Bir zamanlar hiçbir şekilde kendine değer vermeyen halimi gördüm. O değeri hep başkalarında arayan, bulamadığında hayal kırıklığına uğrayan. Ben senin gözlerinde çektiğim acılara benzer acılar gördüm. Kendine değer vermezsen eğer, nereye gidersen git, aynı talihi yaşamak zorunda kalacaksın. Lütfen kendini gör. Lütfen kendine değer ver.
Ezgi. Nasılsın? Yanında arkadaşım var diye yanına gelmek istemedim. Kalktığını görünce yanına geldim.
Ezgi, hani tanışmıyordunuz?
Nasıl tanışmıyoruz? Ezgi benim sevgilim.
Ya ne sevgilisi Hüda? Yok öyle bir şey. Hüdaverdi, biz sevgili değiliz. Ben senin nereden sevgilin oluyorum? Necla, sen beni bu salağa mı layık görüyorsun?
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Nasıl geçti işteki ilk günün?
İlk değil. Son günü.
Kovuldun. Tamam, ne yapacağım? Boş ver, takma ya. Zaten sana göre bir iş değildi o.
Hangi iş bana göre Mecnun? Bu hayatta bana göre bir şey var mı ya da öyle söyleyeyim. Eskidim ben. İnsanlar yaşlanır. Ben yaşlanmadım ki. Eskidim. Eskidim. Ne geçmişte kalabildim, ne bugüne uyum sağlayabildim. Kimse dinlemiyor beni. Hiç kimseye laf anlatamıyorum.
İnsan acılarını bile hatırlamalı be oğlum. Yoksa yaşamanın ne anlamı var?
An gelir gözü görmez seni senden başka, gün gelir düşersin.
Artık umurumda bile değil. Biliyor musun? Ne düşündükleri. Üzüldüm, üzüntüm kızgınlığa döndü. Ama elimde değil, ben buyum. İşte o zamanlar da öyleydi. Ama şimdi umurumda bile değil. Ne düşünürlerse düşünsünler.
Hala onu seviyor, dayanamıyorum. Anlasana. Gözümün içine baka baka hala onu seviyor, dayanamıyorum.
Kalbim ağla, sen ağla, kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın.
Ölüm diye bir gerçek var. Hepimiz bunun bilincindeyiz. İnanın şuradaki herkes bunun bilincinde. Ama sürekli erteliyoruz biz bunu. Sanki bizim başımıza gelmeyecek, hep başka birilerinin başına gelecekmiş gibi. Yıllar geçiyor, zaman geçiyor. Ve şunu sordum kendime. Ben bunları ertelerken ecel geldi buldu beni. Ne diyeceğim huzurunda? Allah'ım bu dizi vardı. Ben de oynuyordum, ne yapayım, tesettüre giremedim. Farzını yerine getiremedim. Yani bana bile o kadar ucuz, o kadar basit geldi ki bu. Kaldı ki Yaradan'ın huzurunda ben böyle bir cevap verecektim. Şu kadar ödülü aldım, şuradan şunu yaptım, tamam çok güzel. Alkışlanıyorsunuz, ne bileyim belki yaşıtlarınız sizin yerinizde olmak istiyor. Ama ben o toprağın altına girince hangi biri benimle gelecek?
Ben koşullu sevmek istemiyorum. Bağlanmak, yüzük takmak değil. Başkalarının izniyle sevmek değil. Ben bugün ne yaptım biliyor musun? Yarın senin doğum günün diye pasta yaptım ben. Akgün tamam, bir gün zaten kopacağım senden. Bunun için kötü bir şey olmasını beklemek istemiyorum. Buna gerek yok. Birleşmeye karar veremiyoruz. Bari bırak beraber ayrılalım. En azından anılarımız temiz kalsın.
Unut beni, unuttuğum gibi seni, unut ki beni.
Ne kadar güzeller. Bak. Ne kadar mutlular. Ya insan her şeyi öğreniyor. Mutlu olmayı öğrenemiyor bu hayatta. Tek yaptığımız poz kesmek. Yalandan sözler. Böyle mutluluğu sahte bir mücevher gibi üstümüzde taşıyoruz. İnsanlar ne güzel ya desin diye. Durmuyor işte, olmuyor. Çakma duruyor. Halbuki basit biliyor musun? Ne biliyor musun mutluluk? Paylaşmak.
Bu hayat senin. Başarıp başarmadığına senden başka kimse karar veremez. Hiç kimseye de bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Bırak herkes seni olduğun gibi kabul etsin. Koşulsuz şartsız. Sen dilediğin gibi yaşa, hayat gerisini halleder zaten.
Keşke sevseydin beni.
Bilecek misin? Kendini koparabilecek misin benden?
Söylesene. Hiç mi sevmedin beni?
Diyeceğim ki kavuşmağa koymadılar bizleri.
Ama canımı en çok ne yakıyor biliyor musun? Biraz senin kadar ben de suçluyum. Sana inandığım, senin için ailemi karşıma aldığım için ben de suçluyum. Sen öldün benim için.
Kimleri yerine koyarmışım ben, kal dedikçe o aktı gözümden, yanar içim.
Çok yoruldum. Kaç gündür ne yiyorum ne içiyorum, uyuyamıyorum. 3 ay önce yapmaya başladım. İlk başta verdiği acı düşünmemi engelledi. Ama sonra yetmedi. Ölmeyi istedim, onu bile beceremedim. Kimse ne halde olduğumu görmüyor. Keşke yapmasaydım. Çok pişmanım ya. Keşke ölsem, keşke ölsem ya.
Şu an duygusal davranıyorsun. Bize bunu yapma. Biz yarın aile olacağız.
Kendimizi kandırıyoruz, anladın mı? Olmaz artık. Artık bizim yenilgiyi kabul etmemiz lazım. Biz bu savaşı kaybettik.